Şimdi esfelilerin bazıları çok hastadır çocuklar. Çok yoğun hasta, yoğun kombi gibidirler. Bazı esfelinlere düşmüşler. Hakikat geldiği zaman hakikate yüz çevirirler. Onların Allah muhafaza etsin, oraya düşmeyeceksin. Düştüğün zaman yandın. Yoğun kombi gibi bir tane şeytan olmaz onlarda. Allah gazaplanıyor. Allah'ın gazabı çok acayip bir şeydir. Dünyadayken gazabı vardır kul üstünde. İlla depreme gerek yok gazapta. İlla bilmem neye, yani piyano kafana düşmene gerek yok. Bozuk itikat da gazaptır. Düşünebiliyor musunuz? Ahirete iman ettik değil mi? Bir insan hakikatte nefsi hakikatini yakalıyor, görüyor. Düşünün. Allah bize nefsi aleykümselam. Allah bize nefsimizin hakikatini gösteriyor. Ne kadar günahkar, ne kadar gafil değil mi?
Evet.
Bunu görmene rağmen sen ısrarla ben kamilim, ben murat kulumu tercih ediyorsun. Azgınlıkları burada. Azgınlığa bak. Allah diyor ki sen bana ortak koşuyorsun. İlim delillerle gösteriyorlar adam ortak koştuğunu. Adam bunu işitiyor. Evet diyor. Aynı adamın aklı birden ne oluyorsa ben terk edemiyorum. Neyi? İçimdeki duyguları deyip ona dönüyor ve kaçıyor. Bizden kaçması, haktan kaçması, Allah'tan kaçması.
He.
Bizden değil, beni bağlamıyorlar. Ama durumlarını anladın mı? Yoğun kombi gibi. İçeride defan şeytanlar daha çoğalıyor. Kafaları hiç durmuyor. Sabah akşam kuruyorlar. Öyle bir kalpleri var ki sabah akşam çözümleme yapıyorlar, kuruyorlar. Bak yolda yürürken bilen din diyanet yapıyorlar. Kaldırım hafif yamuk değil mi? Onu bilen din diyanete bağlıyorlar. Bir adam geçerken buna böyle kötü baktı değil mi? Onu da din diyanete bağlıyorlar. Her şeyi din diyanete bağlıyor. Her şeyi. Bir Sofi'yi gördü değil mi? Sofi'yi incelemeye başlıyorlar. Durduramıyorlar kendilerini. Sofi'nin kusurlarını inceliyorlar. Bilim adamı gibi. Anladın inceliği? Allah muhafaza etsin. Nasıl bir gazap görüyor musun?
He abi.
İlla gazap, anladınız mı?
Depreme gerek yok abi.
Ha, illa gazap, araba çarpması, hastalık bilmem ne, musibet gelmesi değil. İtikadının bozulması, azgın olman en büyük gazap. Neden? Cehenneme gideceksin. Ve bile bile. İşittin artık sen. İşitmemiş değilsin. Tasavvufta işte bunlardan çok oluyor. Tasavvuf dışında var mı? İstidraçlılar ya da böyle kırıklar? Tabii ki var. Yahudilerde de var, Hristiyanlarda da var, Budistlerde de var.
Hindistan.
Havada uçan kaçanı bulursun illa.
He var.
Bütün esfeli safiller Allah'ın nazarında unutmayın kafirler. Aa, bak kafir diyor Allah, kafir. Lan kime diyor bunu? Bütün esfelinlere diyor. Bir paket düşünün, içine Müslümanı da sok. Müslüman değil aslında. Çünkü niye?
Anladım bir şey.
Niye itikaden İslam'dan çıkıyor, ehli sünnetten çıktığın zaman işin bitiyor. Kafir demiyoruz biz namaz kılana ama Allah diyor bak.
Aynı Allah diyor.
Vay be.
Niye? Hakkı hakikati getirdi mi sana? Sana kim olduğun söylendi mi?
Arkanı döndün gitti.
Sen onu Allah'tan bilmek zorundasın. Kişinin getirmesi önemli değil. Bitti işin. Artık ne? Sorumlu veballisin. Zıttına devam edersen ne yapıyor Allah biliyor musun? Özel komando gibi şeytanların bazılarını sana özel, özel, özel. Yani şöyle diyeyim size. Allah indinde Amerikalı bir Joseph düşün, kafir.
Hı.
Türkiye'de yerli bir tane Kürşat düşün. Esfeli safili. Allah'ın nazarında bu Kürşat çok şerli.
Allah.
Joseph daha iyi.
Joseph'ten daha şerli. Joseph, o da ikisi de cehenneme girer. Joseph yalnız dünyasını yaladı yuttu gider. Yani dünyada
Daha kârlı.
<laughs> Burada da eziyet çek.
cennetini yaşamış oluyor. Bu sığırlar ama burada da hep eziyet çekiyorlar.
Abo.
Anladınız mı inceliği?
Anladım.
Allah da en sevmediği zümre hidayet verip de hidayetten sonra delaleti satın alanlar.
Hiç keyifli.
Dikkat edin bakın. Ayettir ha.
He.
Hidayetten sonra delalet satın alanlar. Bir bu zümre var esfelin, bir de bizim o Faruk cinsleri, o Akif cinsleri var. Kanları bozuk. Bir de onlar var. Ne yapıyorlar bunlar da? Allah Celle Celal'ün Azimşan'ın işittiler gazabını, bildiler. Bilmelerine rağmen zahiri günahta ısrar ediyorlar.
O da savaş değil mi abi?
Tabii. Yani şimdi örneğin gene diyelim ki İngiliz bir Michael düşün, uyuşturucu içiyor malım. Ama din diyanete geçiyor, cehenneme gidecek. Ama adam İngiliz, keyifli yaşıyor. Bizim zındıklar İslam'ı işitiyorlar, bunalımda içiyorlar.
İçi.
Keyifleri yok.
He.
Bak keyifleri yok.
Böyle bir şey var değil mi?
Bunalımlarda içiyorlar. Ekstra Allah bunları ekstra şeytan yaratıyor. Ondan da haberleri yok. Devamlı din, diyanet, pişmanlık böyle bir yok, ferabi yok, helal ediyor, haram ediyor böyle. Düşünebiliyorsun. Kafan güzel, din diyanetin içindesin.
Of.
Zehir zıkkım olmuş haberin yok. Keyif yaptırıyor, keyfi yok.
He ya.
Joseph keyifli yaşıyor.
Ya Joseph'te keyif var inanın. Amerika'daki arkadaş Joseph'te, Amerika'daki İngiliz'de keyif var. Bizim üflentilerde keyif yok. Hidayetten delaleti satın almanın inceliğini anladınız mı?
Allah Teala rahat bırakmıyor abi.
Amerika'daki Joseph'ten bizim Kürşatların farkına bak. Amerika'daki keyifli.
Keyif.
İkisi de ateşe girecek. Şimdi sizce hangisi daha keyifli?
<laughs> Amerika'daki Joseph olayım daha iyi amına koyayım.
Her türlü daha keyifli.
O yüzden çok dikkat etmek lazım. O yüzden uyanık olmak lazım. Esfelin çok tehlike. Şimdi bunlar herkes bilmiyor. Tasavvuf, mürşidin varlığı, ervahı bize bunu bildiriyor. E bak şimdi ne yapacağız? Satarsak biz de onlar gibi olacağız.
Ya.
Satmayacağız. Dimdik duracağız. Ama dururken dikkat edeceğimiz ne?
Abi satmak hiç kârlı.
Nefsimizi aklama paklama yok. Benim de nefsim o kadar kötü değil ama Allah korumasa, mürşidim olmasa vallahi onlardan da daha kötü olabilirim.
Aynısı.
Çünkü daha bilinçliyim ben. Bu sığırlardaki bilinçten daha bilinçli değil miyim?
Evet abi.
He.
Sen de şimdi öğrendiniz, siz de daha bilinçlisiniz değil mi?
Hı.
Siz de satarsanız bu bizim yerli Kürşatlar, Faruklardan daha şerli olursunuz. Ne kadar net.
Oo. Biz ondan da şerli olacağız bir de.
Tabii ne kadar bilincin, şuurun varsa bak şöyle düşünün.
Diyorsun, kabul ettin.
He, kendi ağzımızla düştü.
Bak hatta şöyle diyelim, Belen mi vardı, bu ismi azamı bilen bir adam vardı Yahudilerde.
<laughs> He he, aynen. Aynen abi.
Bilmiyor muydu? Her şeyi biliyordu. Hazreti Musa'ya karşı savaşa gitti. Karı yüzünden bak gitti. Düşünün bir ki onu bir düşünün, şöyle tefekkür edin. Bak meşhur oldu. O Hazreti Musa o kadar savaş açan bir ton insan var içeride değil mi? Hiçbirinden bak hiçbirinin ismi yok.
Hiçbir unutuldu gitti.
Adamın ismi meşhur.
He ya.
Niye? Çünkü bak o Allah'ı bildi.
Bilerek yap.
Resulullah da bildi. Hazreti Musa da Aleyhisselam da bildi. Ne yaptı? Kar yüzünden gitti, bile bile sattı.
Bile bile git.
Düşünün şimdi onun psikolojisini.
Allah rahat da bırakmıyor.
Şerli, en şerli kafirlerden olması ismini bak şimdi zikrettik. Firavunları düşünün. Firavun gibi insan mı yok lan? Bugün yeryüzünde Firavundan daha şerli bak İslam'a savaş açan daha şerli kimseler bugün var ha. Bak Firavundan. Firavun kendi bölgesinin artistidir götüm.
<laughs> Şimdi küresel boyutta.
Şimdi küresel şey Firavunlar var. Anladın mı? Çoğu şuurlu bilinçli. Ama bizim işte tasavvuf alemine girip de istitraca esfine düşenler çok şerli. Burası çok önemli. İnceliği anladınız değil mi? Ne oluyor bu sefer? Yoğunlaşmış kombi gibi. Bir tane şeytan olmuyor. Artık böyle içlerine beşer onar şeytan yükleniyor. Nefis, nefis, nefis öyle oluyor ki o nefis, bakın nefisler şeytanın nefsiyle aynıdır gençler. O ateşten insan topraktan yaratılmıştır. Ama içindeki hakikati ikisinin de aynıdır. O da nefsani varlık, bu ibne de nefsani varlık. Kim Allah'a sırt dönerse durumu aynı. İkisi de aynı. Allah Celle Celaluhu şeytan bakın yok demedi.
He demedi.
Yaptığı ne?
Bana müsaade et.
Yaptığı kibir, kibir.
Evet.
Ben bundan daha iyiyim.
Allah Celle Celaluhu'nun öğretisinin karşısında ne yaptı biliyor musunuz? Ki o da kurnaz ya, bunlar gibi kurnaz. Kendi kendine din diyanet yaptı arkadaş. Bakın bizim farkımız ne?
Haydi dur bakalım.
Biz büyüklerle istişare yapan insanız.
Hı.
Akıl alıyoruz. Şeytan ve bu Kürşat bir de öteki tipler ne yapıyor? Akıl almıyorlar. Ne yapıyorlar? Şeytanın yaptığını dikkat edin şimdi. Döndü. Halbuki şeytanın kalbine şu geldi. Bunu sor. Hikmetini ya Rab demesi lazım iken o şimdi beni imtihan ediyor. Dur bir dakika. Bunun hikmeti şu olabilir, beni test ediyor. Sağlam mıyım değil miyim ona bakıyor.
Ben bundan daha iyiyim.
Büyük ihtimal en güzelini Rabbil Alemin bilir diyorum. Örnek anlatırken tam isabet vermeyebilirim. Ama bu şeytanın muhakkak kendi içindeki bir din anlayışına girip de tuzağa düştü, nefsine uydu.
Vay abi.
Rabbine uymadı.
Vay be.
Nefsine uydu.
İlime uymadı.
Ana.
Ne oldu kardeşim?
Şeytan oldu.
Şeytan.
<chuckles>
En asil ve karizma nefis sahibi. Ama dikkat edin bak, dikkat edin. Şeytandan şerli insanoğlu. Bakın şeytanı geçtiler artık. Kim bunlar?
Esfeli safi.
Bilinç yok. Esfeli safilin de
Bilinçli olun.
Esfeli safilin istidraca geçerler. Belam gibiler.
Ha.
Firavun gibiler. Neden biliyor musun?
Dönem kim o?
Ha?
Dönem kim?
Belam da böyle bir zamanında çok bilgili, Allah Celle Celle dost olmuş ama dinini satmış bilinçli. Bakın dikkat edin farkı. İşitti, bildi, sattı. Aradaki fark anladın mı? Çoğu insan var esfeli. Böcek gibi yaşıyor.
Ama bir şeyden haberi yok.
Yahudiler, Hristiyanlar, Budistler, Yezidiler, Mecidi hepsi esfeli. Ama bilinçli işitip de satanı gördünüz mü şimdi? Şeytandan daha şerli. Niye biliyor musunuz? Şeytan şunu hiçbir zaman yapmaz. Ben Rabbe inanmıyorum demez. Esfeli safiller der. Ya da Allah Celle Celal'in vermediği makamlara ben onun sahibiyim demez. Cehennem ehli olduğunu biliyor. Bunlar ama zıttını yapıyor.
Abi
İsterler cennet ehli olduklarını söylüyor. Yahudiler söylemiyor mu?
söylüyor abi.
Öyle.
Hristiyanlar söylemiyor mu?
Söylüyor.
Şöyle.
Budist söylemiyor mu?
Söylüyor.
Hindu söylemiyor mu?
Hepsi söylüyor abi.
Ulan böcek böcek ateşe tapan pezevenk de söylemiyor mu?
Söylüyor abi.
Esfeli safine düşmüş sofu söylemiyor mu?
Söylüyor abi.
<chuckles>
Sakalı donu çıkartın kardeşim, çıkartın. Gördünüz mü Allah katındaki durumu?
<laughs> Ya.
İşte bu tarikatın nispetidir. Bu mürşidin ervahının bize anlatımıdır. Ne kadar derin güzel değil mi? Dikkat edeceğiz.
He abi ya.
Her zaman uyanık olacağız. Satmayacağız.
İnşallah abi.
İlim geldi, nasihat geldi, alacağız. Yapabilir miyiz? Yapamayacağız. Bileceksiniz, bunu bileceksiniz. Kamile bürünmeyin. Zorlamayın kendinizi. Neden? Sen yaparsan sen yapmış olursun. Sen hani nefsin senin bozuktu derler sana.
Abi.
Bozuk nefsin ibadet yapıyorsun. Ne mi derler? Ne lazım? İlim lazım. Neydi bedenin emir alemini anlattık mı?
Anladım.
Anlat abi.
Emir alemini hatırlayın. Emir aleminden bedene kim emrediyor?
Beden. Allah canım.
Allah Celle Celaluhu.
Ne diyor? Ey beden diyor.
Yat kalk.
Bu Ahmet'in, Mehmet'in istediklerini de yap ama namazını da abdestini de kıl diyor. Bazen de kıldırmıyor. Ama bazı hidayet verdiği ya, hidayet verdiği için kıl emri geldiği için bedenden nefis bedenden ne yapıyor? Emri aldı, abdest alıp namaz kılıyor. Nefis de ne yapıyor? Ben kılıyorum.
Kendine pay çıkart.
Hadi buyur hoş geldin, buradan gel. Bu ilim yokken Bu ilimde bilinmediğin zaman ne olur? Ben kılıyorum zannediyorsun.
Öyle.
Bu sefer nefise şeytan musallat ediyor. Sağdan nefsini itelemesine geçtik şimdi. Ne yapıyor biliyor musun? Amelini iki kat yaptırıyor ama amelin komik aslında. Ama sana çok geliyor. Çünkü senin zihnini eline aldığı için sana devamlı fasığı, kafiri, zındıkı gösterdiği için seni aslan yapıyor. Gece bir teheccüde kaldırıyor. Yani sürüne sürüne kalkıyorsun. <laughs> Sürüne sürüne kaldırıyor. İki rekat kılabiliyor. Kur'an'da düzgün yok.
Bir sayfa.
Ondan sonra otururken de ben teheccüd kıldım ha dedirttiriyor, geçmiş olsun. Minnette teheccüd yok dedirttiriyor. Büyük geçmiş olsun. Bundan haberi yok insanın. Ama teheccüd kıldın zannettiriyor.
Amellerini ateşe gidiyorsun abi.
Sabah namazına kalkamıyor çoğu. Bu esfelinlerin bir özelliği var. Sabah namazda da çoğu tırt. Hadi kalkan da böyle baygın baygın kalkıyor imsakçı. Güneş üstüne yatırıyor. Ama bir de bunların iddiası ne? Biz seçilmişiz, Murat kuluz. Bakar mısın kafaya? İşte şeytan sağdan da böyle Amerika iki arttırıyor. İki arttırması komik. Onu da alıyor zannediyor ki ben farklıyım. Anladın mı?
Şey söyleyeyim mi?
Şeytan, he?
Şey söyleyeyim.
Şöyle olur. Bir şeytan öyle oynuyor yani. Sağdan da oynuyor. Ha, çoğu insanlara soldan gerekmiyor. Yalattırıyor, yutturuyor, gidiyor. Ama sağdan oynattırmayın. Sakallı şempanze yaparlar sizi. Siz zannedersiniz ben sofiyim. Allah nazarında değilsiniz kardeşim.
Espri.
Siz dersiniz ki bana sultan himmet ediyor. Vallahi himmet etmiyor, iftira atıyorlar.
Yalan söylüyor.
İftira atıyorlar. Seyyid-i Rahmetullahi Aleyh'in dediği gibi. Onlar iftira atıyor. Hiç sultan himmet edecek bir adam nefsinin hevasının, nefsinin emrine girer mi ya?
He ya.
Girmez ya. Nefsinin istediklerini yapar mı?
Yap.
Yapmaz ya. E şimdi sohbete muhabbete gelin deniyor. Tamam deniyor. Gelen yok. Niye? Demek ki arkadaşın özünde, içinde ne var? Bir emir geliyor. Yaklaşma.
He.
Uzak dur.
Bak. Nefse uyuluyor işte.
Tehlike çalıyor.
Nefse uyuluyor. Hakikat bu. Demek ki ne lazımmış? Hayır diyeceksin. Benim Rabbimin istekleri belli. İlim ve nasihat bana ulaştı, ben işittim. Ben kendimden beriyim. Yapılan bütün iyilikler Allah'tan. Dikkat, burası çok ince. Bütün yavşaklıklar da benden kaynaklanıyor. Yine Rabbim yaratıyor.
Yaratan Allah Celle Celaluhu ama ben istedim.
Heh. Ben nefsimin hakikatinden dolayı şerre meyilliyim ve içsel 5 günah yok, çok günah var. Ben bunu öğrendim ki nefsimden kaynaklanan özümdeki günahları artık görmeye başladım. Haset, buğz, kibir gibi dedikodu her şey var. Bilimin hepsi var. Yoksa neden kendini kamil görmeye devam eder? Kardeşim, zahirdeki günahlarda 5 tane değil, bir ton var. Bize 5 tane çakıyorlar, öyle döndürüyorlar. Kamillerin özelliği bu. Anladın mı? Kamile bürünmüşler böyle zannediyor. Ama hakikate bak, işitince nasıl oluyor? Ne günahlarımız var.
Kibir, haset. Öyle günahlar ki Allah muhafaza etsin. İşte bu.
Uyurken bile insan kibir haset yapabiliyor mesela.
Kardeşim yürürken yapıyorsun. Arabayı görüyorsun, haset ediyorsun.
He.
Arabayı sürene bakıyorsun, haset ediyorsun. Bir yakışıklı adam görsen haset ediyorsun. Bir zengin adam görsen haset ediyorsun.
Ne diyorsun abi?
Buğz ediyorsun.
Dua etmiyorsun amına koyayım.
Ama işte bu esfeline düşmüşler etmiyordu zannediyorlar. Sarhoş gibiler. Unutmayın bu tarikatta, tasavvufta öğrendik. İki türlü sarhoş var. Zahiri günahkarları sarhoşluğu var. Akılları yerinde mi?
Değil abi.
Değiller.
Ne içiyorlar?
Aynısının maneviyatta sarhoşluğu vardır. Esfelin ve esfeline bakan emmare kimseler. Aynı kafalar. Sarhoş gibiler. Bilinçleri, şuurları yok. Bizden de İslam şuur istiyor. Yani taklidi iman şuuru çok kıymetli. Yok kardeş. Düşünün esfelin ve emmare tarifini kitap yaptı mı? Yaptı.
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 Peki onlar kamil olduklarını iddia etmiyor mu?
Ne diyor?
Ediyorlar.
Taklidi şuuru yok ki. Direkt tahkikte doruğa çıkmışlar. Halbuki taklidi ne zaman geçtin sen? Şuurlandın. Bir adam. Taklidi imanı bilse adam, şuuru olsa kamil olabilir misin?
Olamaz.
Komik olmaz mı?
Olur.
O zaman sen esasında nasıl emin etsin şeytan? Edemez.
Ederim.
İlim ne kadar önemli.
Çok abi.
İtikad ne kadar önemli. Bak bunlar hep itikadi ilimdir. Bunlar insanı ateşten korur. Allah'ın gazabından korur. Niye? Kafanızı çalıştırın. Allah rahmeti bu ya.
He.
Bak Allah rahmet kapısını açtı. Bizim gibi nefisli bozukları rahmetini aldı.
He.
Allah Celle Celaluhu bak bu kadar merhametli ki günahkarına da bak rahmet ediyor mu?
Maymuna çevirdi abi. <laughs>
Ne
Ediyor.
Ediyor abi.
diyor?
Peki bunun sebebi ne? Sultanımız.
He, evet.
Sebep kılıyor Allah'ını. Direkt bizi sebep kılsa almaz. Bu kalpli, bu nefisli insanı rahmetine sokmaz kardeşim. Kitap öyle diyor. Bak Allah bizi biliyor, gözetiyor, işitiyor bak. O Allah'ın sıfatı. Lan mallar kafiri de Yahudisini de işitiyor, gözetiyor.
Yani.
Sığır bu demek değil senin dostun lan. Ya da beni seviyor. Hepsi ne yapıyor esfelinlerin yeryüzünde? Beni seviyor. Yahudisi de demiyor mu kardeşim?
Diyor.
Hristiyan da diyor.
Diyor abi.
Evet.
Hepsi demiyor mu? Diyor. Bizim ahmak Sofi de diyor mu?
Hepsi cennete gidiyor.
Diyor.
Diyor.
<laughs> Ne kadar çok benzerlik var ya.
İyi farkı. İşte esferi safililik böyle bir şey. Bundan kurtulmamız lazım. Bu işte insanı 30 yıllık sofi olursun. İnanın bana 30 yıllık boşa kürek sallarsın. Ölünce anlarsın. Bak bize ölmeden önce hatırlatıyor Allah.
Elhamdülillah.
Bak sebebi neymiş? Mürşit. Şimdi gelsin şeytan bizi kamil yapsın. Yapabilir mi? Yapamaz. Bak neden? İtikat öğrendim. Rabbil Alemin bir sebep yaratmış. Beni direkt kapısından içeri sokmaz. Cennete esfelin mutmain harcı bir kul sokulur mu çocuklar?
Sokulmaz abi.
Sokulmaz.
Komik olmaz mı?
Komik.
Esfelini cennete soksan
Ortalık karıştırır.
Ortalık karıştırır demiştin abi.
karıştırır. Herkesin yok olmasını ister. Hasetçi esfeli.
<laughs> Milletin cennetine çeker.
Yüce yüceyim, yüceyim, yüceyim diyor herif. Hep yüce benim, hep yüce benim diyor adamın itikadı bu. Bu kendinden başka yüce ister mi? İstemez. Cennet onun için var ya cehennem olur. Cehennem olur.
Anladın mı? Ne yapacak? Allah tezkiye edecek. Ne yaptı? Velullah yarattı. Mürşid-i Kamil yarattı. Bak şimdi delille al ilmi delil. Ne kadar keyifli bir şey.
Elhamdülillah.
Onun hatırına bak. Bize ne yaptı? Rahmet kapısını açtı.
<chuckles> Ne güzel ya.
Onun hatırına.
Elhamdülillah.
Bak onu yaratmasa şimdi manyak sofi değilsin.
Biz ha.
Avama dön. Mürşitleri yok. Kendileri nerede görüyorlar? Rahmette görüyorlar.
Cennette.
Beş vakit namaz kılıp da mürşidi olmayan faiz yiyen kaynıyor. Karısı kızı açık kaynıyor kardeşim. Şeriasız zındık gibi yaşayan kaynıyor. Git sor bakalım ne diyecekler. Hepsi cennetli diyecekler. Gördünüz mü sapıklığı?
Kalbi temiz.
Aynı böyle. Ama bak mürşid delilin olduğu zaman ne güzel bir şey. Bak kendi kibir yapamazsın.
He abi ya.
Aşikar.
Niye sebepler var?
<laughs>
Bak böyle işte, böyle rahmet meclisi böyledir. İtikat bilgisi Allah Celle Celaluhu öğretecek bize. Sen kendini öğrenmeye kalkarsan hakikatinde kimdin sen? Emmare.
Emmare.
Emmare okuduğu zaman ne anlayacak?
Emmare anlayacak.
Emmarece anlayacak kardeşim, bu kadar basit. Hani bugün birisi ne dedi? Kur'an yetmez mi? Vahabi zihniyeti belli. Kur'an ona yeter zanneder. Yetmez desem adama, ha bu da şey kafir diyecek bana. Kur'an'la beni imtihan edecek. Kur'an tabii ki yeter. Sığır oğlu sığır. Ama Kur'an'ın bir bütün olduğunu idrak edemez bu. Nefisi, çünkü nefis diye bir şey yok adamlarda. İnsanlarda bu yok.
Bana su verir misin?
Anladın mı? Ama bak tefekkürle mürşidin varsa ne güzel bak tefekkür ediyoruz.
Vay ya.
Bak ne anlatıyoruz? Kur'an bir bütün olarak yeter. Ama Kur'an'ın içinde Resulullah'a yapış diyor. Ona yapışmadıktan sonra sen kardeşim yetmeyeceğini anlayamazsın bunu.
<chuckles> Öyle.
Gördün mü? Bak yeter. Ama nasıl yetiyor? Bak gördün mü? Resulullah'ı koydum içine.
Aleyhisselatü Vesselam'dan beri.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i koydum. Her şeyle ona bir bütün birleşebiliyorsan yeter sana. Niye nefis var bak? Adamda ama nefis yok. Vahabilerde nefis yok. Direkt Kur'an tamam bitti gitti. Mis kafa.
Allah yeter bize.
Yeter mi? Yeter. Allah yetmez mi? Yeter. Ama bak yetmez. Ama neden yetmezini de bize Allah öğretiyor. Gördün mü?
Eyvallah.
O kadar basit.
<chuckles> Elhamdülillah.
Bu feraset, bu şey ilahi olmazsa olmaz. Niye? Kamil veli değilim kardeşim. Kimse beni kamil veli yapamaz, yaptırmam.
Hı hı.
Anladın mı? Mürşidimin ervahı. Bak ne güzel öğretiyor, bize de öğretiyor. Bu kapı o yüzden çok güzeldir. Bu kapıya çok sadık olalım. Bu kapıya güzel bağlanalım, nasihat alalım. Emmaresiniz unutmayın.
Hem.
Din diyanetten sakının. Kalbinize açık gelecek zaten size. Yaklaşma, dur işim var, şunu seyredeyim, şu işimi bitireyim, yapmayın. Sohbet muhabbet varsa gelin, fırça yiyin.
He.
Fırçası da şifadır. Unutmayın bunu. Çünkü niye? Kendini kınayan nefis levvameye ulaşmadıkça emmare kendini kınayamaz.
<unintelligible>
Bir kınayıcısı olması lazım. Bu kalp masajı gibidir zahirde. Kalp masajına düştüğü zaman insan başkası kan ne yapıyor? Kalbini pompalıyor değil mi?
Aman dur ben kendi kendime çeviriyorum.
Hayata çeviriyor mu bunu? Hayat veren halbuki Allah.
Eyvallah.
Ama bak diyemezsin ki orada.
Birisi yapıyor öyle. <laughs> Çek elini ben yapacağım.
Bırak beni, bırak, çek elini, Allah dilerse artistik yapsana. Gel.
Vur vur vur.
Allah dilerse, şimdi kelime güzel değil mi? Allah dilerse kaldırır, dilemezse yatırır. Sen ölümü tercih ediyorsun, haberin yok.
<laughs> İntihar.
Allah dilerse o işte o kulu da Allah yarattı sana. O masajı da, o şifayı da Allah Celle Celaluhu doktora verdi, bilmem neye verdi. İnkar etmeyeceksin. Bu iş böyledir.
Mal olmak çok sıkıntı.
Mal olmak sıkıntı. Emarda maldır. Muhakkak ne yapacak? Bir üstteki amirinin kınamasının içine girecek. Ve unutmayın, bazı kurnazlar vardır. İstem der ki kibar olun, kenara çekin. Burası böyle bir yer değil. O dışarıda avama karşı, dışarıdaki insanlara karşı yapılacak fiiliyat.
Dışarıda da kibardır, farkında mısın bilmiyorum.
He.
Fiiliyat dışarıdaki insana. Şimdi kalkıp da bu sohbetleri biz kesinlikle avama etmeyiz. Vahabiye, Şia'ya, Süleymancı'ya, FETÖ'cüye, ocuya, bucuya, şucuya etmeyiz. Çünkü neden? Bu sohbetler ancak kamili mükemmeli, mürşidi olan insana şifadır. Hatta bu sohbetleri biz sofi kılıklılara da etmeyiz. Çünkü onların da demin anlattık ya, kendilerince mürşide aşıklar, kitaba göre mürşidle bağlantıları yok. Ondan etmeyiz. Ne kadar basit. O yüzden dikkat etmek lazım. Uyanık olmak lazım.